dokuzuncu Adana Lezzet Festivali'nde fiyatlar nasıl? Kaslı Kervan Kebap'ta kuşbaşı dürüm üç yüz yirmi T L. Tatlıcı Köse'de Adana baklavası çöp şiş şeklinde story çekip paylaşırsanız bedava. Bir tane ben de yiyeyim bundan. Gelmiyor. Evet, Aptiri Kukalar. Tat yirmi yedide çıtır çıtır taze taze beş tane Adana lahmacunu sadece iki yüz T L.
Pizza da iki yüz T L.
Dikkatli alalım. Buyurun efendim. Buyurun efendim. İster misiniz? Şu el üsttekini alabilirsiniz isterseniz. Daha kolay alması. Afiyet olsun efendim. Lahmacun dağıtıyorum festivalde. Görevim bu. Ömer Usta'da eski usul tavuk döner yüz elli T L. Katmerci Dayı'da klasik katmer üç yüz altmış T L. Hastat Kebap Müze'de ciğer dürüm üç yüz yirmi T L. Hamsiköy Sütlaç'ta fındıklı sütlaç yüz otuz T L. Meşhur kaburgacı Yaşar Usta'da Adana dürüm üç yüz yirmi T L. Ağaçal Tatlıcısı'nda bir dilim burma tatlı kırk T L. Burgerci Fikret'te hamburger üç yüz elli T L. Yağlar Kebap'ta közde içli köfte tanesi yüz T L. Doğal çiğ Doğal çiğ köftede on iki sıkım. Niye söyleyemem ben? Niye konuşamıyorum ya? Sen Doğal çiğ köftede on iki sıkım çiğ köfte iki yüz T L. Evet, fiyatlar bu şekildeydi. Hepinizi Adana Lezzet Festivali'ne bekliyoruz.